Malatya Fiat Ilıcak Otomotiv'den herkese merhabalar. Bu videoda Doblo Safeline bir nokta altı yüz beş beygir hafif ticari aracımızı inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz araç bir nokta altı yüz beş beygir iki yüz doksan Newton metre torka sahip Safeline paketidir. Dış tasarımını incelediğimizde gövde rengi tampon, sis farları ve ayna kapakları dikkat çekiyor. Aracımızda Safeline bir nokta altı inç özel alaşımlı jantlar bulunmaktadır. Yine Safeline donanımı özel port bagaj mevcuttur. İç tasarımda iki hava yastığı, beş inç dokunmatik multimedya sistemi bulunmaktadır. U S B Bluetooth bağlantısı yapılabilmektedir. Aracımızda analog klima, katlanabilir ikili koltuklar yer almaktadır. Arka park sensörü bulunan aracımızda standart olarak O B S, E B D, A S R, Hill Holder tam versiyonlarda sunulmaktadır. Yine opsiyonel olarak konfor paketi de sunulmaktadır. Konfor paketinde elektrikli arka camlar, hız sabitleme, arka koltuk U S B çıkışı yer almaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Araçlarımızı yakından incelemek ve test etmek için sizleri Malatya Ilıcak showroomlarına bekleriz. Ayrıca araç tanıtım videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve fırsatları yakalamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.